Ee, kimi arayacağım? Kimim var ki bu hayatta? Hadi sakin kurtuldum. Nereye giderim, nerede kalırım?
Arayacak kimsen yok değil mi? Ne varsa gene bizde var ha? Sana kimseden hayır yok kızım. Bunu iyice kafana sok.
Nefesim kesildi.
Çok güzel olmuşsun.
Ya tamam. Ağlamanın sırası değil şimdi, daha saçım yapılacak, makyajım yapılacak. Yani bir sürü işimiz var. Değil mi? Hadi. Hadi. Kuyruğuna bak. Çok güzel.
Alo. Canım bak şimdi bana acil bir gelin buketi lazım. Ama acil ötesi.
Ya abi kusura bakma ama biraz son dakika oldu ya. Şimdi kimsesiz gitmek istemedim nikaha.
Tamam kardeşim, sıkıntı yapma ya. Seni yalnız bırakmayız orada öyle sahipsiz sahipsiz. Geliriz biz oraya. Hadi eyvallah.
Eyvallah abi, sağ olasın ya.
Ali!
Buyur abi.
Lan Şadiye ile Zafer'in nikahı var. Evde hediyelik bir şey var mı?
Vallahi arabalar marabalar var da çok olmasın onlar.
Ne arabası oğlum? Kasada bir şey yok mu lan?
Var. Nasıl bir şey olsun? Hafif bir şey mi, ağır bir şey mi?
Lan yürü git. Şadiye ile Zafer'in nikahı varmış. Deniz'le Narin de onların yanında. Öyle sahipsiz bırakmayalım onları hadi.
Eli boş gidilmez bir şey alıp öyle gidelim bari.
Haliyle bir şey yapmak lazım tabii.
Hadi o zaman yürüyün.
Ali sen burada kal. Rıfat götürür bizi. Sen Sinan'ın başında beklersin. Kıpırdarsa vur gitsin.
Abi şimdi Rıfat'ın yapacağı iş değil. E Sinan'ın başında da bir ton adam var zaten yani.
Doğru söylüyorsun. Bu böyle kuru kuruya benim içime sinmedi. Bir hazırlık yapın. Şadiye'ye bir şenlik yaparız evde.
Tamam abi. Ah anasını satayım. Rıfat'ın elinde de sihirli değnek var. Sana iki saatte düğün hazırlasın. Hadi koçum Rıfat. Sen şu işi hallet, sana karada ölüm yok.
Hazır mı Şadiye?
Hazır hazır rujunu süreceğim o kadar.
Hah, hadi. Ha Irmak ne yapıyorsun? Geliyorsun değil mi?
Evet ablacığım, hazırlandım şimdi. Çıkacağım birazdan.
Ha bak şimdi ne diyeceğim. Ee, gelirken böyle kocaman bir çiçek yaptır. Bir de benim yatak odasında şifonyerin gözünde bir saat var. Böyle beyaz altın üzeri pırlanta taşlı.
Yuh! O kız o saat mi? Biraz abartmıyor musun ablacığım?
Sana ne ya? Sen benim işime niye karışıyorsun? Al onun yanında kutusu da var. Ambalaja gerek yok, direkt takacağım. Ee, bak bir daha geç kalma sakın. Can gitti mi?
O da burada. Beraber geleceğiz nikaha.
O da mı geliyor ya? Tamam. Tamam hadi bir de orada ol ha.
İyi hadi görüşürüz.
Tamam. Gelecek tabii canım. Arkadaşı sonuçta. Yakın arkadaşı. Üf, ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Ben bir eve gideyim, üstüme başıma çek düzen vereyim, oradan geçerim. Tamam mı?
Tamam. Burada Can, bir de unutma.
Tamam.
Çok teşekkür ederim bu arada. Senin yerinde başkası olsaydı bu tavrının olumlu geri dönüşleri olacak. İnan bana.
Hadi inşallah. İki hafta görüşürüz.
Görüşürüz. Asla yedirmem ben bu saati o sokak kadınına. Değerini bilmez ki. Bu neyine yetmiyor?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.